Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Champions 2024 bıçağı sızdırılmış olabilir. Hani bunu sızıntı seviyesinde diyoruz. Hani RGX'teki bazı karışıklıklarda olduğu gibi tam anlamıyla doğru çıkmayabilir. Hani benzeri olabilir ama direkt bu gelmeyebilir. Şu an zaten bıçağı karşınızda görüyorsunuz ve hani koleksiyonun resmi duyurusu gelene kadar da açıkçası bunu doğrulayacak pek bir durum yok. Ama bir anda sızıntı ortaya çıktı ve bütün sayfalar paylaşmaya başladı. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Önceki Champions videomuzda zaten Champions bıçağının ebedi Fatih tarzında, ebedi kılıç tarzında olacağını söylemiştik. Bıçağın yapısına baktığımız zaman da benziyor ama bir sızıntı paylaşımı olduğu için tabii ki de %100 bu olacak diyemiyoruz. Vallahi yalan olmasın, resimde gördüğüm şey güzel değil. Ama ekstra animasyonlar vesaire eklerler, belki o şekilde güzel yapmaya çalışırlar, bilmiyorum. Ama ben genel olarak bu bıçak türünü zaten sevmediğimi söylemiştim. Umarım sevenler, hoşuna gidenler vardır. Çok da uzatmaya gerek yok. Doğrulama olur, yalanlama olur vesaire, bunları zaten paylaşırız. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?